Merhabalar, merhabalar. Çok özür dilerim. <laughs> Neyse. Şu anda hiçbir olay yaşanmıyor. <coughs> Ben de evimde espresso kahveleri, introlu çikolateli espresso kafemi içerken şaka şaka, öyle bir şey yok. Muhammed Ali abimizden yalan sözler. Neyse. Şöyle. Lan. Adım belli. O. Adamı bilin zaten, yüzüm de belli lan. Neyse. <laughs> Öldüm. Tamam. Şöyle. Bugün Mr. Beast'i. Mr. Beast. Mr. Beast diye eleştireceğiz. Adı üstüne Mr. Beast. Neyse. Bugün Mr. Beast olayı ile ilgili hem de Mr. Beast'in ta kendisi. Zaten Mr. Beast'in tüm videoları gerçek mi yalan mı tam burası bilinmiyor. Ama bizzat Türk yarışmacımız gerçek olduğunu açıklıyor. Yani çoğu kişi tarafından gerçek olduğu da belirtiliyor. Yani şöyle diyeyim. Mr. Beast'in yalan olma ihtimalleri de var. Ve bundan Mr. Beast çok büyük bir dramanın içine girdi. Chris Tyson olayından. Bilmeyeniniz yoktur ama ben özet geçeyim. Zaten beni izleyenlerin herkes biliyor olacak. Hadi neyse. Bir hayrına like atıp abone olursunuz. Neyse. Bunu editleyerek koyarım. Neyse. Şimdi şöyle diyelim. Şöyle büyük bir nasıl anlatsak tamam. Bakın şöyle diyelim. Siz küçük bir bakın Mr. Beast kocaman bir küp. Kocaman bir devlet gibi. Mr. Beast o kadar çok abonesi var ki Amerika ile yarışacak kadar gelecekte abonesi olacak. Ve Mr. Beast şu anda sosyal medyanın en büyüğü, orası bilmiyorum ama en büyük nereden birisini geçti. Şu anda çok büyük bir sosyal medya ünlüsü. Bir de Mr. Beast'in tanımıyor. Zaten Mr. Beast ilk defa böyle bir dramanın içerisine giriyor benim görebildiğim kadarıyla. Yani ben Mr. Beast'ten bunu çok da beklemezdim. Yani Chris Tyson'ı ilk önceden kovmaması şaşırtıcıydı. Ve Chris Tyson ayrıldı. Özetimiz şöyle o konuyla ilgili. Chris Tyson saçma sapan sapık içerikli yapan yeni 13 yaşlı altı çocukları yapan bir tane site var. Logosunu koyacağım. Veya evet. Bu video nasıl çıktı? Tahmin edin. A.
Tamam. Discord'dan olaylar yapıyordum. Birisi <laughs> Beyaz Kürt, tamam. Beyaz Kurt dedi. Beyaz Kurt'u listemize ekliyoruz. Eleştireceğimiz kişi, fethedeceğimiz kişi. Yani diğeri de Beyaz Kurt olacak. Diğeri de şu olacak. Ne denir? Neyse. Bir sonraki videolardan fazla haber vermeyelim. Şöyle özel artık girelim mi? Videonun içine girelim. Boş boş laf etmeyelim. İşte ben anlattım ya o seti de. İşte bundan sonra da haberler dolaşınca Mr. Beast tüm her şeyden onu kaldırdı. Hem de ilk abonesini. Neyse o sırada Mr. Beast şöyle diyeyim. Mr. Beast olayda sessiz mi kalacak, sessiz kalmayacak mı? Burası belli değil. O kadar çok videosunda eleştiri uğradı ki bazıları hayatta kalma videoların hepsi yalan diyenler çok oluyor. Eğer 100 abone olursak size söz veriyorum. Bu olayı iyice araştıracağım. Şöyle bir eleştiri kanalına göre tamamen araştırmak uygun olmaz. Şaka şaka. Araştırdım tabii. Araştırmasaydım ben sizin karşınızda boş laf etmiş olacaktım. Neyse. İşte ben bu olaydan sonra şöyle düşündüm. Neden böyle bir şey olabilir ki dedim. Mesela Chris'in mesela daha çok çocuk içeriklerinin olması belki bunun göstergesi olabilir. Evet. Öyle nerede oldu? Hani uçakları bindiği videosu var ya. Hani işte orada böyle bir animasyon yapmıştılar ya. İşte Chris Tyson'ın aslında orada belli olduğu iyice belli oluyordu. Bunu yapmasından sonra zaten daha geç fark etti. Bakın unutmayın, yılanın başına büyütmeden keseceksin Mr. Beast. 300 milyon abone var. Utan lan. Bak o kadar çok gerçekçi videolarım var ki belki de sahte olacak. Belki de olmayacak. <laughs> Yani benim daha ne dememi bekliyorsunuz ki? Bakın bu videolar şöyle diyeyim. Mr. Beast de çok eleştirildi. Mr. Beast çok büyük bir kuyuya düştü. Ve bu yüzden Mr. Beast, sana şöyle diyeyim. Yılanın ucunu büyümeden kestin. Pardon, büyümeden kesmedin Mr. Beast. Şimdi de o yılan seni ısırdı. O zehiri çıkartacak. Yanında gelecekte arkadaş bulamayacaksın Mr. Beast. Unutmayın, böyle YouTuber'lar için uygun hiç değil.
Unutmayın. Ben kaçar diyeceğim. Kaç dakikadır konuşuyoruz? Daha varmış, tamam. 7-8 dakika daha. Şaka şaka. 10 dakika yaparız, öyle çıkarız. Ben kaçar demeyeceğim. Şöyle, çünkü olayın iyice derinlerine inmemiz gerek. Mr. Beast artık çok paralı işler yaptığında her zaman tepkileri vardı. Bu sefer o kadar çok arttı ki Mr. Beast'in büyümesi durdu. Bak, Mr. Beast kendisine en büyük hatayı yapmış. Çünkü şöyle diyeyim. Mr. Beast yılanın ucunu büyümeden kesti. Şimdi yanına alacak adam yok. Güven verecek. Mr. Beast kendisi hakkında çok büyük bir hata yaptı. O zehri ya kendini çıkartacaksın. O da en zor iş Mr. Beast. Bakın, Mr. Beast'in ben bu kadar erken çökeceğini beklemiyordum. Mr. Beast'in ben 500 milyon abone olduktan sonra çökeceğine inanıyordum. Ama Mr. Beast şimdiden çöktü. Bence bu Mr. Beast bu olaydan sonra çok tepki görecek. Gelecekte yavaşlayacak. En sonunda da Mr. Beast dönemi bitecek. Hatta bence Mr. Beast dönemi bile bitiyor. Yavaştan. Çünkü bu olay Mr. Beast'in çökmesine neden oldu. Unutmayın bunu. Aklına yazın, neyse. İşte anlattığım bu olayların sebeplerini gördünüz mü? İşte Mr. Beast o kadar da çok güvenilir birisi değil. Evet. Bu olaydan böyle anladık. Çünkü bu suçların hepsi Mr. Beast'ten çıkıyor. Jimmy biliyordur mesela. Eski ekip üyelerinden birisi yazmıştı ve aslında bu ekip üyesi zaten belki de Mr. Beast'in düşmanı. Yani gerçekten de düşmanı. O gerçek. Ama bence yalan atıyor. Evet. Bu adam şöyle diyeyim. Yalan atıyor. Şöyle diyeyim. Bence bu adam yalan atıyor da olabilir. Çünkü Jimmy, yani Mr. Beast bilmiyor da olabilir. Çünkü Mr. Beast fark eder ya da fark etmez. Yani Mr. Beast aslında bence sessiz kalmayı, belki biter diye sessiz kalmayı tercih etti ama şu anda uçluğa geldi Mr. Beast. Bu tepeden atılmadan ordularınla çekip git buradan. Yoksa bu gerçekten YouTube denen şey seni yıkacak. Yani Twitter yıkacak gerçi. Bu tweetler seni bitirecek Mr. Beast. Kendi paçanı gerçek açıklamalarla kurtar. Tavsiyem bu Mr. Beast'te. Ve Hakikaten. Tamam mı? Birazdan ben buraya Mr. Beast'in bir değişimine bakın. Kaç milyon serveti vardı? Değişimine bir bakın. Yıllar içindeki değişimine bakın. Bakın ben ilk hali ve son hali o kadar çok para uçurumu var ki. Gerçek mi değil mi oradan çıkaracağız. Birlikte o fotoğrafı inceleyip çıkaracağız. Yani siz çıkaracaksınız. Ben koyacağım, siz çıkaracaksınız yani. Anladınız mı? Neyse. Bir inceleyeyim, birkaç saniye süre veriyorum. Tamam. Tamam. Yakında eğer isterseniz Bedir Arslan olayına devam ederiz. Bu sefer gerçek bir source'da diz atarım. Diss <laughs> atarım pardon. Diss atarım. Bedir Arslan'ı durduracak bir diss atarım. Böyle Bedir Arslan'ı eleştirecek bir diss. Ot bakın. Bedir Arslan'a kadar diss geliyor gençler. Şöyle yapın. Bedir Arslan'a diss gelecek sonra ne diyorduk lan? Şimdi Beyaz Kurt eleştirisi, sonra SYD mi öyle bir YouTuber var? Onu eleştireceğiz. Bunların hepsi Discord'dan fikir. Yani benim Discord'un sunucum yok. Bir garibim. Tablet düştü. Neyse. Bye.